Eğer sürekli olarak aynı ürünleri, aynı markaları, hatta aynı kişilerde görmekten sıkıldıysanız bu video tam size göre. Çünkü bugün konuşacağımız markalar gerçekten kaliteli ürün yapmaya çalışan markalar, çok az bilindiğini duyduğum markalar. Elimden geldiğince farklı kategorilerde ürünler ve markalar göstereceğim bugün. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben Cansu. Umarım çok iyisinizdir. İlk kez karşılaşıyorsak kanalımda bu videonun başlığına ve içeriğine benzer içerikler mevcut. Bilinçli tüketim, favoriler, rutinler, bakımlar, ürünler, vloglar ve sohbetler olmak üzere birçok farklı ve fayda sağlayacak alanda aslında içerik üretmeye çalışıyorum. Düzenli olarak yapmaya çalışıyorum bunu. Tabii ki sizin destekleriniz, abonelikleriniz ve beğenileriniz sayesinde motive olabiliyorum ben de. O nedenle hala abone olmadıysanız öncelikli olarak abone olmayı ve beğendiğiniz videolarda beğen tuşuna tıklamayı unutmayın lütfen. Videoya geçebiliriz. Çokça bahsettiğim bazı ürünlerle birlikte belki adından çok söz etmediğim markaları, ürünleri de dahil ederek neden övülmediğini anlamadığım ürünler ve markaları anlatacağım. Ya da şöyle sorabiliriz belki. Bu ürünler, bu markalar neden övülmüyor? Tabii ki bunun cevabı aslında çok basit. PR çalışmaları olabilir, influencerların ajans çalışmaları olabilir. Bunların hepsini anlayabiliyorum. Fakat benim buradaki amacım başladığım ilk günden itibaren gerçekten verdiğim parayı hangi marka hak ediyor ve hangi marka benim için gerçekten hizmet ediyor? Bunun arayışındayım ben. Doğalı arıyorum. Hayvanlar üzerinde mümkünse eğer test yapmayanı arıyorum ve kullanmaya çalışıyorum. Bunun dışında da uzun zamandır hakikaten ne kullanıyorsam size her zaman onları gösteriyorum, onları öneriyorum. Şu ana kadar zaten herhangi bir reklam çalışmam olmadı. Olur da umarım inşallah kanalım büyürse ve bir sponsorluk alırsam da beğendiğim markaların bakış açısına, vizyonuna ve misyonuna göre seçimler yaparak ilerleyeceğim. Bundan da kuşkunuz olmasın lütfen. Çok içten önerdiğim, kullanırken de çok beğendiğim ürünleri anlatmak istiyorum. Bildikleriniz vardır, bilmedikleriniz vardır, sizin önerileriniz vardır. Onları da yorumlarda benimle paylaşmanızı rica ediyorum sizden. Part 1'i çekiyor olabilirim. Çünkü muhakkak eminim ki unuttuğum ürünler olacak. Videonun sonunda edit yaparken veya önümüzdeki günlerde ben kesin diyeceğim ki bunu da anlatmalıydım. Onun için de part 2 gelebilir. O yüzden benimle sonraki videolarda buluşmayı lütfen unutmayın. Tekrar ediyorum. Şimdi ben her zaman bakıma, günüme ağız bakımıyla başlıyorum. Başlangıç olarak size ağız bakım ürünlerinden bir marka önermek istiyorum. Bu marka da Aloedent oluyor. Ben Aloedent markasını son zamanlarda keşfettim. Herhalde 2-3 ayı vardır. Yani birkaç günlük bir marka değil benim için. Kullanırken benim ağız bakım sağlığımı korumamda yardımcı olduğunu keşfettiğim bir marka oldu Aloedent. Tek sorun şu olabilir. Bu ürünlerde florür bulunmuyor.
Bazen florür bulunmaması tabii ki iyi bir şey. Yani daha sağlıklı bir versiyon olmuş oluyor. Ama florür bulunduğu zaman da diş çürüklerimizi önlüyor. Bu ikilem arasında ben her zaman kalıyorum. O nedenle daha önce söyledim mi hatırlamıyorum ama sabah florürsüz, akşam florürlü olmak üzere ben diş macunları kullanıyorum. Benim için öne çıkaran özelliklerden birisi ya da ikisi. <laughs> Bir, zaten isminden anlaşılabileceği gibi aloe vera özleri var içerisinde. Aynı zamanda çay ağacı yağı da bulunuyor. Bu gargara benim şimdiye kadar kullandığım en iyi gargara olabilir. Diğerlerinde diş etlerimde hep bir problem yaşardım. Diğer kullandığım tüm markalarda bunu yaşadım. Bunda öyle bir sorunla karşılaşmadım. Belki florür olmadığı için, daha az yoğunluklu olduğu içindir. Bilmiyorum orasını ama bana hiçbir problem yaşatmadı. Diş macununda da aynı şey geçerli. Diş macunu çok ferah bir his bırakıyor. Bence zaten bu gibi daha bitkisel içerikliye yönelmeye çalışan ya da yönelmiş markaları tutmamız, korumamız, sahiplenmemiz gerekiyor ki geleceğimizi de biraz daha garanti altına alabilelim diye düşünüyorum. Yukarıdan aşağıya devam etmek istiyorum ben. Saç için de size iki marka önermek istiyorum. Birincisi benim çok fazla görmediğim Ducray markası. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Ben bu şekilde <laughs> okuyorum. Ve Ducray markasının şu özelliğini seviyorum ben. Fazlasıyla laboratuvar ürünü gibi, böyle bir eczane ürünü gibi. Genellikle online siparişlerde Dermo Eczanem'den, Saçhane'den ve Amazon'dan bu gibi ürünlerin siparişlerini veriyorum. Şimdiye kadar da hiç aksi bir durumla karşılaşmadım açıkçası. Tabii ki Amazon'da biraz daha dikkatli olmak gerekiyor ama diğer ikisinden ben çok memnunum. Yine bir anlaşmam, bir sponsorluğum, bir şey yok ama çok beğenerek alışveriş yaptığım ve eczane eczane gezip dolaşmak zorunda beni bırakmayan web siteleri bunlar, platformlar. Dönecek olursak pH olarak her gün kullanıma uygun bir şampuan. Saçımı her gün yıkadığım dönemde zaten tanışmıştım. Biraz da saç diplerimde dermatit gibi bir problemler yaşıyordum. Kaşıntı yaşıyordum ve acı yaşıyordum. Bence giderilmesine destek olan ürünlerden bir tanesi olabilir. Kesin konuşmuyorum. O dönemde yaptığım bakımlara bu şampuan da dahildi. Hani biraz daha ulaşması zor tabii ki. Yani artı yönlerini söylüyorsak biraz da eksi yönlerini de söylemeliyiz diye düşünüyorum. Evet, övülmesi gereken bir marka ve şampuan olduğunu düşünüyorum. Ama neden övülmediğine geldiğimiz zaman belki bunda birkaç tane açıklamam olabilir. Bulunması biraz daha zor. Ambalajları çok hani bu kapitalist düzen içerisinde can alıcı, böyle göze çarpan ambalajlar yok. Ondan dolayı olabilir belki. Ama eğer denk gelirseniz, karşılaşırsanız, biraz hassas saç dibiniz varsa, saçlarınız varsa, her gün kullanım için bir şampuan arıyorsanız değerlendirebileceğiniz ürünlerden birisi bu olabilir diye düşünüyorum. Bir diğeri bende daha önce gördüğünüz zaten bir marka. Şimdi Insight markası hayvanlar üzerinde deney yapmıyor. Vegan ürünler üretiyor. Daha sade bir formülasyonu var. Sade bir içeriği var. Bu aslında kendini kuaförlerde kanıtlamış bir marka olarak Biliniyor. Ben de geçen kendi kuaförüme gittiğimde, o şuradaki yanlış kesimi yapan kuaför değil ama saçımın zaten uçlardan alınması gerektiğini ve kurumaya yakın olduğunu söyledi. Hangi şampuanı kullanmalıyım? Ben de şunlar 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 var dediğim zaman da Insight iyidir dedi. Ki kendisi aslında farklı bir markanın elçiliğini yapıyor. Insight'ı birçok kuaförde ben zaten beğenilerek önerildiğini görüyorum. Tabii banyodan aldığım için şu daha yeni buna nazaran ama <laughs> burada birazcık böyle kireç lekeleri var. Aslında silmiştim, geçmemiş. Bu şampuanı aylardır kullanıyorum. Biraz yarının altına daha yeni inmişim. Hani ben farklı şampuanlara geçiş yaparak aslında kullanıyorum bu gibi ürünleri. Çünkü saçımda bir aydan fazla aynı şampuanı kullandığım zaman şampuanın etkisini azaltmış olduğumu düşünüyorum. Saç dibim ona alıştığı için, saçım ona alıştığı için o şampuanın formülasyonuna etkisini bence biraz azaltıyor. Ama böyle aralıklarla kullandığımda çok daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki tüm seçimlerimi daha doğal ve bitkisel, kendi saç tipime göre tercih etmeye çalışıyorum. Kısacası Insight çok beğenilen, formülasyonu düzgün, biraz ulaşımı belki zor. Evet, şu anda Türkiye'de her yerde bulamıyorsunuz. Ama bu dediğim işte saçhanede, dermo eczanemde ben bulabiliyorum genellikle. Bu volüm şampuanı saçımda hiçbir kalıntı bırakmadan saçımı çok güzel temizlediğini hissediyorum. Aşırı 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 bir köpürme olmuyor. Daha bitkisel içerikliye dönük olduğu için. Ama çok iyi temizlediğini ve kurutmadan temizlediğini, biraz da şu anki saçımda en azından katlı bir kesimim olduğu için volüm verdiğini hissedebiliyorum. Aynı şekilde günlük saç kremi de buna dahil. Yumuşaklığını ve etkisini beğeniyorum. Saçımda bir kalıntı bırakmamasını beğeniyorum. Çünkü bazı saç kremleri ve saç maskeleri ne kadar durularsam durulayım saçımda ağırlaştırılmış bir his bırakıyor. Bundan çok hoşlanmıyorum açıkçası. O sebeple Insight markasının saç ürünlerini hem ben hem kuaförüm size öneririz. <laughs> Bu kadar büyük boyunu almak zorunda değilsiniz. Daha ufak boyları da var. Kendi saç tipinize göre de bir seçenek bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii ki çok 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 anlattığım feminen hijyen rutinim videomdan itibaren sanırım zaten gösteriyorum ara ara ben bu markayı size. Aveeno markası <laughs> ters tutuyorum. Aveeno markasının özellikle vücut nemlendiricileri. Onun dışında bir banyo peelingim var. Bu da çok güzel bir yumuşaklık veriyor ve vücudumu biraz sonra göstereceğim şeyle yıkamadığım günlerde ben haftada bir, 10 günde bir vücut peelingi yapıyorum. Hem çok güzel bir parlaklık ve bitiş sağlıyor hem de peeling cildimi çok yormadan, cilt bariyerimi yormadan pürüzsüzlük verdiğini düşünüyorum. Aveeno'dan son gösterebileceğim ürün her yerime bulaşmasından anlayabileceğiniz üzere bir yağ. Aveeno'nun bu yağını ben kışın kullanıyorum. O sıcak, o beni mutlu eden kokusu bir yana, diğer ürünlerinde koku yok. Var olan kokuları da çok hoş değil bu arada. Böyle bir sıcak bir şey karşılıyor beni sanki tüm cildimi. Çok rahatlatıyor. Hani masaj yağı olarak zaten kullanılabilir. Kendimi, vücudumu canlı, parlak, bakımlı, nemli gösterdiğini düşünüyorum.
Düşündüğüm bir yağ bu. Şu nemlendiricileri de vücudunuzu nemlendiriyorsunuz bunlarla ve 2 gün boyunca nemlilikle ilgili hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Ben bunu hep söylüyorum. Aylardır söylüyorum. Sizin eliniz, ayağınız gibi bir şey oluyor duştan sonra. Kış da yaklaştığı için bir edinin, bir deneyin derim. Şimdiye kadar ben losyon mu kullanmışım, vücut nemlendiricisi mi kullanmışım diyeceğiniz ürünler ve marka olduğuna imzamı atarım açıkçası. <laughs> Tabii ki o kadar vücut dedim. Hemen şuradaki bazı ürünleri de göstermek istiyorum. Şimdi bu bir doğal sabun arkadaşlar. Zaten beni bir süredir takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Soğuk yöntemle yapılmış doğal sabun. Bu sabunların neden kimse tarafından konuşulmadığını ben asla anlayamayacağım. Büyük bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Bu kadar kolayken aslında bizim bakımlı olmamız, temiz olmamız, cildimizin pürüzsüzlüğü, her şey aslında şu kadarcık küçük bir dikdörtgenin içindeyken, bu kadar besleyiciyken bundan neden daha çok bahsetmiyoruz? Güvendiğiniz markalardan gerçekten doğal bir soğuk yöntemle yapılmış sabun alırsanız bu sizin duşunuzun, banyonuzun baş köşesinde durabilir. Yüzünüze, cildinize uygun bir versiyonunu tercih ettiğiniz zaman herhangi bir günlük temizleyici jel olarak bir şeye ihtiyacınız bulunmayacak. Erkekler tarafından da eşim tarafından da mesela çok beğenilerek kullanılıyor. Hem yüzünde hem vücudunda. Tabii ki farklı farklı <laughs> sabunlar şeklinde bunları gerçekleştiriyoruz. Birini lavaboda temizleyicilerimizin yanında bulunduruyorsak diğerini banyoda duşumuzun içerisinde bulunduruyoruz. Yüzümde hangi sabun versiyonunu kullanmak istiyorsam, işte belki aloe veralı kullanmak istiyorum cildimde, yüzümde, vücudumda kirli olanı kullanmak istiyorum gibi ilerliyorum ben aslında. Çok kısa vadede de biten bir ürün değil bu. Ayda bir tane şundan almak sizi birçok şeyden kurtaracak. Tekrar ve tekrar gün yüzüne çıkaralım. Soğuk yöntemli doğal sabununuz bulunmuyorsa bir edinin. Sonrasında gelin benimle konuşun. Birçok kişi benimle tanışmış oldu, bana teşekkür etmiş oldu. Arkadaşlarım buna dahil, sizlerin arasından var ve bu beni çok mutlu ediyor. Sevap işliyormuş gibi <laughs> hissediyorum kendimi. Bence bu konseptte şu anda en çok övülmeyi hak eden şey soğuk yöntemle yapılmış doğal sabun olabilir. İkincisi de benim yine aylardır ve yıllardır övdüğüm, sabunla birlikte kullandığım çoğunlukla duş eldivenleri Watsons'tan alıyorum. Çok memnunum. Vücuduma bir peeling etkisi yapıyor. Hani hamama gitmişsiniz ve keselenmişsiniz etkisini ve temizliğini bundan sonra hissediyorsunuz. Yine soğuk yöntemle yapılmış sabunla kullanıldığında çok güzel bir parlaklık sağlıyor. Yani tabii ki her gün kullanın diyemem. Ben mesela 2-3 günde bir kullanıyorum açıkçası. Ama doğrusunu söylemek gerekirse haftada bir, haftada iki maksimum kullanmanız yeterli. Her kullanımınızda da zaten vücudunuzdan çıkan ölü derilere şok olacaksınız. Tekrar ediyorum. Soğuk yöntemli doğal sabunu da bulamazsanız bana yazın, yorumlarda yazabilirsiniz, Instagram'da yazabilirsiniz. Sizi yönlendirmeye çalışayım. Doğrusunu edinmenizi sağlamaya çalışayım ki verdiğiniz paranın da hakkını versin aldığınız şey.
Cilt bakımına geçecek olursak, yüz bakımına geçecek olursak, burada ben hassas ciltler için aslında ikisi karışık hem vücut hem cilt yüzümüz için diyebileceğim bir ürün yine Ducray'ın. Ben bunu sabunumla birlikte seyahatlerde yanımda taşıyorum. Çok sakin, cildimizi yormayan ve hassas ciltlerde yine zaten Ducray markasının özelliği olarak çok memnun olduğum tatlış bir temizleme jeli araştırabilirsiniz diye düşünüyorum bunu da. Yüz bakımımızdan devam ediyoruz. Tabii ki sadece yüzünüzde kullanacağınız soğuk yöntemle yapılmış doğal sabun alabilirsiniz. Bir de size derim ki lavanta suyu da al. Çünkü lavanta suyu benim gibi karma ve yağlıya dönük, akneye meyilli, T bölgesi oldukça yağlı, herhangi bir farklı ürün kullandığında hemen bir tepki gösteren cildiniz varsa lavanta suyu sizi çok rahatlatacak, çok ferahlatacak, yağ dengenizi korumanıza yardımcı olacak. Aynı zamanda çok güzel bir termal su görevi görüyor bence. Hani Avene'nin ben termal suyunu da kullandım mesela. Bunun kadar başarılı bulmuyorum hiçbir şeyi açıkçası. Her yerde, her şekilde kokusuyla, verdiği hisle bayılıyorum. Maskelerinizde tonik olarak, termal su olarak nasıl isterseniz cilt bakım rutininizde mutlaka yer alsın. Cerave markası hani görünür bir marka. O yüzden <laughs> ondan bahsetmeyeceğim ama ben Cerave markasının yüz temizleme jelini kullanıyorum. Yine ondan da çok memnunum bu arada. Ama bir marka var. Bundan çok bahsetmiyor olabiliriz belki. Bir Kore markası Cosrx. Cosrx markasını ben asitlere yoğunlaştığım zamanlarda fark ettim ve aldım. Bende bir BHA serumu var. Serum yani tonik diyebilirim buna. Hem de Low pH Good Morning Gel Cleanser'ı var. Yani yüz temizleme jeli. Bunun pH'ı sabah da kullanıma uygun şekilde tasarlanmış. Ama mümkün oldukça ben gündüzleri cildimi sadece eğer akşam her zaman yaptığım gibi iyice temizlediysem gündüz sadece suyla yıkamayı tercih ediyorum. Bunu da sabah da kullanabilirsiniz, akşam da kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Kore markalarının en minimalist formüle sahip ve en temiz içeriklilerinden bir tanesi. Belki başlangıç, asitlere başlangıç olarak değerlendirebilirsiniz. Ben kullanan ve memnun kalmayan çok kişi görmedim. Fiyat performans ürünleri var. Cosrx'te değerlendirebilirsiniz bence. Bahsetmeden geçebileceğimi düşünüyorsanız oldukça yanılıyorsunuz. Çünkü Weleda özellikle Skin Food serisi bebeğim gibi bir şey. Senelerdir stoklu ilerlediğim, olmadığında kendimi eksik hissettiğim, <laughs> daha nasıl abartabilirim bilmiyorum ama kullandığım en temiz içerikli, en tatlış kokan, ferah hissettiren, ağırlık bırakmayan, çünkü ben light olanını kullanıyorum diyebilecek başka bir şey bulamadığım, verdiğim parayı sonuna kadar hak ettiğini düşündüğüm bir nemlendirici. Weleda'nın zaten formülasyonu bitkiseldir, vegandır. Bir Alman markası, güneş kremleri var. Daha çok çocuklar özelinde güneş kremleri fazla fazla yoğun şekilde tasarlanıyor. Yine Skin Food serisinin Lip Butter olarak geçiyor. Dudak nemlendiricisi, dudak kremi.
Light olmayan versiyonu var. O daha merhem gibi. Temizleme jelleri çok iyidir. Başka saymadığım bir şey var mı acaba diye <laughs> düşünüyorum. Böyle iyi bir markanın neden övülmediğini bilemiyorum. Aklıma bunda da şöyle bir şey geliyor. Şimdi ambalaj olarak biraz demode bir <laughs> ambalaj ve hani bilen gerçekten gidip tercih edip alıyor. PR çalışmasında, reklamında bulunmuyorlar. Ama Hailey Bieber mesela tercih ediyor. Çocuklarınızda da güvenle kullanabilirsiniz. Kendiniz de güvenle kullanabilirsiniz. Eğer şimdiye kadar tanışmadıysanız tanışmanızı çok isterim. Güneş kremlerine geçecek olursak Dr. Korea'nın ben 2025 yazını alıp uçuracağını zannediyordum. Paylaşımlarda, reklamlarda öyle bir şeyle karşılaşmadım. Bilmiyorum neden tahmin ettiğim kadar görünür değil, bilmiyorum. Kore markası, yapısı oldukça hafif ve yoğunluğu çok yeterli. Üst üste uygulanabilirliği olarak muhteşem, uygun fiyatlı, kolay erişilebilir. Yine doğru kaynaklardan elde ettiğiniz zaman, edindiğiniz zaman orijinaline ulaşacağınızı düşündüğüm güzel bir güneş kremi olduğunu hep söylüyorum <laughs> zaten. Ayrıca bundan bahsetmeyeceğimi düşünmüyorsunuzdur herhalde. Tabii ki Avene Be Protect renkli bir güneş kremi. SPF 50+ yine bu da. Cildimde bu var. Yani ne diyebilirim ki? Hani senelerdir söylüyorum ve hala siz gidip almadıysanız zaten ben daha ne söyleyebilirim? <laughs> Ya burada bir senedir bulunuyorum ama aylardır söylüyorum diyeyim bari. Evet, ambalajı küçük. Evet, fiyatı bir tık daha yüksek. Çabuk bitiyor yani bitmiyor desem yalan olur. Bu kalitedeki bir ürünün mevcut olması bile oldukça hoş bir duyguyken alabilecek olanların almasını tavsiye ediyorum. Cildinizde güzel bir ışıltı bırakıyor. Güzel bir Paris filtresi yapıyor. Koruyuculuğundan çok memnunum. Dağılımından çok memnunum. Üst üste uygulanabilir olmasından yine çok memnunum. Üzerine ben makyaj da yapabiliyorum. Şu an yaptığım gibi kontür de yapabiliyorum. Allık da uygulayabiliyorum. Makyaj çantanızda da bulunması gereken, sadece hani güneş kremi olarak değil, bir makyaj ürünü olarak da değerlendirilebilecek çok başarılı bir güneş kremi, renkli güneş kremi. Avene Cica ile birlikte sanırım bu renkli güneş kremi benim bu markadan en çok kullandığım iki ürün olabilir. Ondan çok bahsetmedim. Herkes biliyor diye. Ama bu videoya benim aylardır uğraşlarıma rağmen hala herkese ulaştıramadığım bu ürünü koymak istedim. <laughs> Şimdi size yine sormak istiyorum. Neden Marks & Spencer'ın parfümlerinden hiç bahsetmiyoruz? Çünkü Marks & Spencer'ın Wellbeing Fragrance olarak tasarladığı biraz daha notaları doğala yakın, hani sanki bir ormanda yürüyüşteymişsiniz gibi veya bir çiçek bahçesindeymişsiniz gibi, kendinizi iyi hissetmek üzere gittiğiniz bir kampta duyduğunuz kokuları şişelemişler ve bize güzel bir parfüm serisi üretmişler bence. Ben bunların içerisinden Warmth olanını kullanıyorum. Bir önceki videomda dahil olmak üzere daha önce birçok kez söyledim zaten. Ben kış kokularında biraz ağır seviyorum. Biraz daha niş kokular, notalar seviyorum. Bunlar da biraz daha tabii ki bazılarına ağır gelebiliyor ama benim için tam bir kış kokusu budur. Bunun dışında daha relax olanı var. Lavanta içerikli. Yani kısacası bu seriye bir göz atabilirsiniz. Zara'nın parfümlerinden bir tık daha kalıcı, Fiyat performans ürünü kesinlikle. Çok niş kokuları var. Sıktığınız zaman herkeste olmayan bir şey kokuyorsunuz. Kalite kokuyorsunuz bence. Yakınlarınızda bir Marks Spencer'ın mağazası varsa gidip bu serinin parfümlerine benim için lütfen bir bakın. Umarım Marks Spencer'ın parfüm reyonu da en az Zara kadar ilgi görür artık. En sevdiğim bölümlerden birisi. Ben makyaj konusunda çok tutucuyumdur. Çok bildiğim şeyleri kullanırım. Çünkü yüzümü görmek istediğim hale makyajda getirebiliyorsam eğer benim için yeterli. Ben düğün makyajını da mesela kendi yapan birisiyim. Kendim tabii ki bir şeyler yapmaya gayret ediyorum ama özel günler haricinde de çok üstünde durmadığım bir konuydu makyaj benim için. Ta ki kendime uygun, tamam bunlarla bundan sonra ben devam ederim üretimden kalkana kadar diyene kadar o ürünleri aldıktan sonra tamam dedim, sen çözdün bu işi. <laughs> Kullandığım ürünlerden o kadar memnunum ki makyajda. Bunları size göstermek boynumun bir borcudur. Çok güzel markalar var ve biz hep aynı markalardan devam ediyoruz ve onları görüyoruz. Make-up artistlerin de oldukça iyi bildiği bazı markaları ve ürünleri göstermek istiyorum bugün. Bunlardan birisi daha önce de belirttiğim gibi Inglot'un Krem Contour Stick'i. Bu 89 numarası. Çok güzel bir küllü krem bronzer. Denemeniz lazım. Turunculuk bırakmayan bir bronzer, krem bronzer arayışındaysanız Inglot'un bu bronzerına bakmalısınız bence. Yine Inglot'la devam edecek olursam şu an dudağımda da görmüş olduğunuz, hatta tekrar süreyim sizinle birlikte. Inglot'un 25 numaralı lip gloss'u. Bu benim görünümünden en çok memnun olduğum gloss. Hatta ben nikah makyajımda da bu gloss'tan sürmüştüm. Tazelemiştim tabii ki artık yani 4-5 saat sonra ama inanılmaz kalıcı. Çok güzel bir etki veriyor. Çok güzel bir yansıması var. Kimse de görmüyorum ben bunu. Doğal, nude, tatlı, kaliteli duran bir lip gloss diyorsanız Inglot'un 25 numarası dahil olmak üzere Sleek serisine göz atabilirsiniz, bakabilirsiniz. Sizi hiç yanıltacağını düşünmüyorum. Aynı zamanda Physicians Formula diye bir marka var, zaten biliyorsunuzdur. Ve Butter bronzerları dünya üzerinde çok talep gören bronzerlar aslında. Allıkları da aynı şekilde. Hatta yine Bella Hadid'de de gördüğüm bir bronzerdı bu benim. Eğer benim ten rengime yakın bir teniniz varsa edinebileceğiniz Butter bronzer bu olacaktır. Yine turunculuk bırakmayan, ben biraz kırdım, birkaç kere düşürdüm çünkü. Ya parfümlü tabii ki ama çok tatlı bir kokusu var. <laughs> Çok güzel bir dağılımı var. Yanlış bronzerları tercih ettiğinizde böyle çamur gibi eğer kalıyorsa bronzerınız, bunda kesinlikle öyle bir şey yaşamayacaksınız. En sevdiğim toz bronzer Physicians Formula'nınki. Eczane ürünüymüş zaten. Oradan doğmuş en azından. Onun vermiş olduğu böyle ambalajlarında biraz kalitesiz görünümü mevcut olabilir. Ama ben formülasyonlarının çok iyi olduğunu düşünüyorum. Benim en sevdiğim kırmızı rujlar Sephora'nın bu serisi Cream Lip Stain'lerinden. Bendeki kırmızı ruju 1.78 var. Bir de 01 var. 78 tam bir yaz kırmızısı, 01 ise kış, yani daha bordoya çalan bir kırmızı. Saten bitişli, söylediği gibi gerçekten kalıcılığı inanılmaz. Kırmızı ruj bu yoğunluklarda kaldırması zor rujlar olabiliyor bazen. Formülünü o kadar güzel yapmışlar ki, kalıcılığını o kadar iyi ayarlamışlar ki beni hiç zorlamıyor. Bazen kalem bile sürmeden kırmızı ruj sürebiliyorum bu sayede, bu ürünler sayesinde. Zaten başka hiçbir arayışım yok. Kırmızı ruja ihtiyacım varsa dudağımda görürseniz sürdüğüm seri kesinlikle budur. Kiko çok duyulan bir marka, evet biliyorum. Burada bahsetmek istediğim benim maskarası Green Me Volume maskarası. Senelerdir demeyeyim ama aylardır kullanıyorum. Kirpiklerimde bu maskara var. Kirpiklerim oldukça küt, oldukça kısa, şekle girmeyen <laughs> kirpikler. Gerçekten baş etmesi çok zor kirpiklere ve kaşlara sahibim ben aslında. Ama bu maskarayla benim işim çok kolay oluyor. Tek katta istediğim görüntüye ulaşıyorum. Kalıcılığı inanılmaz. Hiçbir akma yapmıyor. Waterproof olmamasına rağmen. Çok kolay çıkıyor ama herhangi bir yerde beni bir hüsrana uğratmıyor. Şimdiye kadar kullandığım maskaralar arasında fiyat performans olarak en iyisi diyebilirim. Hatta high end, daha yüksek fiyatlı markalarla da yarışır bu maskarası. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer benzer özellikle kirpiklere sahipse Kiko'nun bu maskarası size göre olabilir. Ve son ürünümüz, favorilerde anlattığım, makyaj yaparken <laughs> anlattığım Flormar'ın bu far kalemleri sizin işinizi çok çok kolaylaştıracak. Yine şu anda da gözümde far kalemleri görebilirsiniz. Benim en sevdiğim numaraları bunların 003 Perfect Lights Color Shadow Stick'lerden. Gözümde yine şundan var. Rosy Nude. Ya bu kadar kolayken far uygulamak, makyaj yapmak neden zorlanalım ki? Kısacası Flormar'ın bu kalemleri, Color Shadow Stick'leri bulduğunuzda almanızı önerdiğim, çok kolay uygulanabilir, renklerinin çok güzel olduğu, yapılarının, dokularının, yoğunluklarının çok güzel olduğu far kalemleri. Aynılarından Kiko'da da var bu arada. Nerede nasıl yapıldıklarına da az buçuk hakim olduğum için ben biliyorum. <laughs> Yani ne kadar benzer olabileceklerini biliyorum. Belki Flormar'a daha kolay erişiyorsunuzdur. Alabilirsiniz. Tüm makyajlarınızda kullanabilirsiniz ve makyaj sürenizi kısaltabilirsiniz. Kaliteli bir görünüm elde edebilirsiniz. Senelerdir vazgeçilmezim olan kalemler, farlar bunlar. Videonun sonuna geldim. İçimden en çok gelerek yaptığım videolardan birisiydi bu. Yorumlarda sorularınız varsa sorabilirsiniz. Alıp denediğiniz, memnun kaldığınız varsa yine aynı şekilde. Tam tersi belki sizde bambaşka bir etki yapmıştır bu anlattıklarımdan bazıları. Onları da yazabilirsiniz. Çünkü hepimiz farklıyız. Cilt tipimiz, saç tipimiz, vücut tipimiz, her şey farklı olabiliyor. Ben biraz daha bana göre nasıl olduklarını anlatıyorum. O yüzden zaten kendimle ilgili detay vererek anlatıyorum. Kısacası tüm görüşlerinizi, önerilerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamanızı rica ediyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmanızı diliyorum. Hoşça kalın.